Bütün karakterlerin en sevdiği kostümlerini biraz yakın zamanda gelecek. Gelecek kendi kostümünü bekliyorum ben. Ama yine de şu an en sevdiğim kostüm bu. Ben burada yapacağım. Bu çok güzel abi. Baksanıza. Bir de 209 elmasmış. Bir de özel tek yapmış. Ama param yetmiyor. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de buradan. Bunun güzel kostümleri de var. Onlar da biliyor. Bunun güzel kostümleri de var ama bence buradan ben başıboş yani daha güzel. Yani başıboş bu. Daha güzel. Çok güzel bir karakterin kostümü. Yeni kesim. Şerif yardımcısı Brock. Yani çünkü çok güzel bir kostüm yani. Eğer tabi 79 elmasım olursa bir gün alacağım. Al. Burada ben diyeceğim ki yani en güzel kostüm burada da bölüm sonu. Bölüm sonu bence de güzel yani. Altın Barley bende var.
He?
Da ben Sirli Şövalye Barley diyorum ama eskiden Turtacı Barley. Bence Turtacı Barley de güzel ama bu kostüm onun üstüne geçiyor. Keşke öyle Turtacı Barley var. Skadi Jesse. Çünkü Jesse de güzel. Jesse güzel ama.
Ben de gideceğim canım. Düğüne sözüm var, altın takacağım.
<laughs> Nerede lan bu? Ya bu. Bence Jesse. Bence de. Bende iki tane kostüm var. Rishonita. Rishonita. Çünkü aşamalı ve bunda. Ya şundadır ya bundadır. Pardon bunlar. Hadi satayım ya. Komik o. Bence burada oyun kurucusu Primo.
Like'ında durladığında anım sağda. Aa, video çekiyor.
Sana hediyem olsun. Ah. Ha?
Aa, video çekiyor.
Al kullanırsın. Kamera çıkma. Ali onu bak biz de denedik video çekme falan YouTube'u. Olmuyor olmuyor.
Gel ayıcık Nita. Dur. Ananı satayım ya. Yine mi? Dur pardon, Mortis dedim. Mega Mortis. Hem Mega, ben de Mega. Hey, like attın mı? Hey, like atıp abone ol. Lütfen. İnşallah 100.000 yapabiliriz. Bu kanalın amacı 100.000 abone olmak. Yani bu da. Hey, like attın mı? Attıysan bir gün şansın olacak dostum. Koyun derim. Hey, like at. Like attın mı? O zaman videoya başlıyor. <laughs> Şaka şaka şaka. Ananı satayım seni ben. Bütün karakterlerin kostümlerini derinin videosunu da çekeceğim. Yani. Ondan sonra yumurta bomba ki. Yumurta bomba ki. Oğlum bu oyunda böyle bir kostüm mü var? Oyunda böyle kostüm mü var oğlum? Yumurta bomba çik seviyorum ben abi.
Hello, hello, hello.
Burada ben şekerleme olsa zaten olsa çok güzel karakter de değil. Güzeller kostüm yani. Burada motorcu var. Hey, like attın mı? Like at, like at yoksa elindeki şekerle vururum seni. Leona 8 bit. Baksana oğlum şunun şekline. Bir dakika. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Ben boşver. Burada ben şövalye diye. Baksanıza şövalye. Bildiğin şövalye. Hey, like attım mı? Endeks bakın. Size göstereceğim.
Tam şurasında gözü var. Gözüküyor değil mi? Burada tabii ki de galaktik değil oğlum, baksana ama. El yapımı Surge değil. Burada kızıl savaşı Surge olsun. Hey, like attım mı? Şaka yapıyorum. Ama atın. Mega Edgar benim 0-0 ya da Mega Edgar. Mega kostümler güzel ama Fen Guardian oyun eskiden oyunda olan oyuncu sen. Bak. Korkunç Şövalye Draco keşke 300 elmasım olsaydı. Lan. Oyunda zaten bir tane kostüm var. Bunu zaten 500 kere söyledim. Çizgi film Spark. Buralara geçilmiş. Burada mı kalmış? Ha, tamam. Trend canavar Emz ve sokak modası Emz. Hem Brawl Pass kostümleri. Emz'in zaten hiç Brawl Pass kostümü yok. Emz'in iki tane Brawl Pass kostümü var lan. Ne canavar onun? Ha, buralara gelmiştik. Baktık. Elimiz kulüpleri de var. Burada. İşte biz Mega takımı ne puan? Mega takımı ne puanlayacağız? Mega takımı güzel. Bir de bunun çakması var. Kötülük elçileri. Ejderha beynim. Size bir tane kostüm göstereceğim ama. Bu kostüm ben oyunda oldum. Ben çok çabuk.
Ben bu kostümün ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Kraliyet. Kaç elmas lan bu? Lan bu niye en altta? Amın. Yani burada da güzel kostümler var. Ben oyunda kendinin kostüm. Ben oyunda böyle bir kostüm olduğunu bilmiyorum. Bak bana bakıyor, bak bak. Yine ne alaka? Motorcu bastır. He, bunlar eski kostüm. Oha amın. Oha amın. Ama ben yine de bu iki kostümü seviyorum. Hadi bay bay.